Kendisinden nokta com.
Ya ben sana bulurum ya.
Bak araca bak. Arıyorum.
Alo.
Alo, ilandaki araç için aramıştım.
Evet, doğrudur.
Aracın durumu nedir?
beş parça boya on sekiz bin lira da hasar kaydı var. Ama araç temiz, dosta gider.
Fiyat nedir?
yüz otuz yedi bin T L abi.
yüz otuz yedi bin mi? Kardeş üstüne on bin daha katsam gidip sıfır araba alırım.
Yani.
Bulabilirsen bana da haber ver. Ben de alayım.
Ulan ben yakıt deposu nasıl olacağım onu düşündüm. Bir de bunun gibi fırsatçılar çıktı.
Sorması ayıp abi de senin bütçen ne kadardı?
Topu topu kırk elli milyar param var.
kırk elli mi? kırk elli, kırk elli. Vardı lan bir yere. Heh, buldum. Tam senin bütçeye göre bir yer var. Yürü gidelim. Koş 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 koş.
Sabahtan beri niye süremiyorum? Unuttum lan.
Yorulduysanız tamam mı, devam mı?
Hadi hayırlı olsun. elli bine bu arabadan daha iyisini bulamazdık.
Doğru söylüyorum bak, el freni de var.